Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you walk in the room. Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you boom boom boom.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Team match, let's go.
Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu çekeceğiz. Yani arkadaşlar bugün ne yapacağım? Bugün kardeşimle V S atıyorum. Dur, bombası alayım şuraya bir. Evet, aha orada. Kendisi de bayağı iyi oynuyordu. Böyle M dört versus Kar doksan sekiz V S'si atacağız. Bakalım hangimiz yeneceğiz. Dur, buradan çıkacak. Aha, aha, aha. Hadi bakayım.
Blue team has scored for the first time!
Ne oldu lan? Ağlama lan. Aha, hadi bakalım. Bir de ve arkadaşlar bir de e, altta e, şey P U B G'deki I D'mi yazacağım. E, siz de oradan P U B G oynuyorsanız e, gelin. Yani birlikte oynarız ya da bir şeyler. Dur, dur, aha. Hop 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 hop. Anasını. Ya neyse. Ya arkadaşlar I D'mi altta yazacağım. Ee, gelin sizle beraber videolar çekeriz ya da V S atarız. Birlikte Erangel'i temizleriz. Aha, yedi biraz. Hadi bakalım. Drop shot. Hadi. Gitti. Yo, bu drop shot bayağı işe yarıyor ya. Bazen yarı yolda bırakıyor ama. Neyse. Hop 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 hop. Buradan hadi mermiye kafa attı. Ne? Ne? Ya bir canı var, bir canı. Neden ölmedi ki o? Ya ağzına ya, o pinge bak. Neyse. Dur, alacağım ben seni ya, nasıl olsa. Hadi bakalım.
Expired! Reloading!
Söylediğim gibi beni yenemezsin sen. Dur, bunun biraz mermisini alayım. Dur, yine buradan geleceğine eminim ya. Bunu yeleğe alırsam. Hop. Evet, aldım. Ha, yine geliyor. Hop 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 hop. Dur dur dur. Nerede? Ana. Ha, gitti. Beni öldüremez şu an. Bir yeleğim var benim.
Cover me!
Dur, bunun da M dördünü alayım. Dur, ikisini de fulle. Bakalım ne? Aha, yukarıda yukarıda. Hop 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 hop. Ha, bir head yedi, bir H S H S. Gel buraya, gel buraya. Kızım kızım. Hadi. Hadi. Gitti.
Expired!
Şu an biz kazanıyor gibiyiz. beş iki. Hadi bakalım. Dur, nerede bu? Ana! Lan! Işınlandı bu. Oha! Ananı satayım, bu ne ya?
Hop hop hop. Hop.
Killing spree for the blue team!
Aha. Hadi bakalım aldık. Abi bunu da alsam da Kar doksan sekizi alamam. Kar doksan sekiz iyi oynuyor ama. Abi ben iyi oynuyordum da Kar doksan sekiz Lite'da biliyorsunuz. Ortalığı kasıp kavurmuştuk. Beraber videosunu da çekmiştik onun. Evet. Ama ondan bayağı bir vakit geçti ya. Ben Kar doksan sekiz oynamayı bırakmıştım. Bakalım biraz ana biraz şey kalmış mı bizde? Anası dur geliyor. Bir vektör olup buradan gelip ana. Anası orada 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 dur dur buraya. Hadi sas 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 sas. Hadi bakalım. Ağlama lan ağlama. Böyle kazanırlar işte. <laughs> Ağlıyor şu an ya. Öbür odada o zaten. Birbirimize bakmayalım diye falan öyle bir şey yaptık. Dur. Nereden gelecek? Bakalım. Aha burada. Dur. Gel buraya, gel buraya. Hop hop hop. Aha böyle giderler işte. Adamın içinden geçerim oğlum ben böyle. Bombayı buraya salalım. Anladım, oradan geldi. Kaç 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 bomba. Geldi, bomba geldi. Dur. Dur bakalım hop. A V M'yi alayım ya, dur bir. A V M ile yerini değiştir. Dur. Hop. Hadi bakayım. İşte. Yani sniper biraz kalmış bizde de. Oynayalım o zaman bir. Nereden geliyor? Buradan. Pak. Ananı ay. Lan tas. Oy yedi. İyi var ya. Zor kurtulduk ha. Canım ortadaymış. Bak dur. Kask alayım. Ha aldım. Onu ikisi yapalım bir. Dur orada. Bom. Anasını D S var ya bayağı iyi giderdi ha. Tas. Hadi bakayım. Bayağı iyi gitti ha.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Uy. Bu dört dakika falan kalmış. Ama kazanamaz artık ya, o belli zaten. Yerine değiştirelim. Buradan buradan. Aha, anasını lan. Hadi bakalım. Abi dört parmak en iyisi ya. Dört parmak çok iyi işe yarıyor. Dur A V M mi bu? Alayım. Abi bu kez de şansım yaver gider mi bilmiyorum. Dur. Pam. Anasını demin demin. Ne? Dur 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 bir şey. Pink mi? Lan dur. Tamam tamam. Abi arkadaşlar ping sorunum var biraz dedi. Tamam şu an düzeldi dedi. Devam.
Tamam. Ne? Işınlanıyorum oğlum ya. <clears throat> Lan. Nerede bu? Bam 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 bam. Hadi bakayım. Ağlama lan, her şey aktif dedik. Ya bana bağırıyor. Yok arkadan gelme falan filan diye. Kardeşim şu an iki parmak oynuyor. Dört parmak değil. Hop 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 hop. Yemedi yemedi. Dur bakalım. Lan anam. Dur dur dur. Ana ölmedi. Ya neyse. Oğlum çocuğun üç lan. Beni üç kez öldürmüş. Lan gel lan buraya. Ananı. Bak ya. Tamam mı lan? Bunu en fazla beşe çıkartalım bunu bir. Ondan sonra çıkartmayacağım bunu. Ananı. Ya bak. Kaskı giymiş kafasına. Bana şey yapıyor. Oğlum geberteceğim lan seni. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin oğlum beni A V M ile alacaksın? A V M ile alamazsın ki sen beni. Mal. Dur bakalım. Buradan geliyor mu? Yok. Ha orada orada. Bom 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 bom. Dur. Buradan çıkacak. Aha. Ya ben biliyorum ki seni ya. Abi biz onunla bayağı oynamıştık. Ben onun nereden çıkacağını her şeyi biliyorum. Bir yere pusarsa hep sağ ya da soldan çıkıyor. Ne dedim lan ben? Ne? Aha, arkamda arkamda arkamda. Ya arkadaşlar Sasuke Naruto gibi oynayamıyoruz ama biz de kendimizce oynuyoruz. Onun için profesyonel olmamız lazım da biz o kadar çok oynayamıyoruz ki.
The blue team is in the lead.
Hadi het. Abi yirmi beş oldu ya. beş yirmi. Biz kazanıyoruz şu an. A V M'yi alalım bakalım. Oho mermi çok. Nerede bu? Ha orada. Yemedi ya. Yese var ya bayağı güzel olurdu da. Lan öleceğim. Dur dur dur. Taktik. <laughs> Buraya girdim. Oradan çıkıyoruz. Nerede lan bu? Ben... Aha orada. Bum. Ana yemedi yemedi. Kaç kaç. Dört var ya elinde. Hop. Yemiyor ya. Dur dur dur. Ana dur dur. Bak. Hadi gitti.
Killing spree for the blue team!
İşte aldık ve sonunda.
Bam. <laughs>
Expired.
Oğlum onu base'e kapattım lan. Gel buraya. Bam. Anam yemin. Bam. Lan. Ya oğlum bu ne? Ya elimde kaldı. M dört M dört. Bam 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 bam. Hadi. Çık lan.
The red team doesn't have a lot of time left.
<laughs> Havada öldü piç.
Reloading.
Oğlum yedili combo attım lan. Konuşma. Dur bunu alayım. Base'e kapatacağım. Dur. Hadi bir iki üç. Sıkmaya başlayalım. Ta ta ta. Abi bunu var ya aldınız ya arkadaşlar. Evin kapısından girdiniz. Sıkmaya başlayın. Tam evin her şeyi bittiğine kadar. Gel buraya. <laughs> Bakın arkadaşlar sıkmaya devam ediyorum ve kendisi yakalanıyor direkt.
Blue team victory.
Hadi bunu biz kazandık arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya bu el bizim arkadaşlar. Şimdi e, Kar doksan sekiz V S atacağız. Hadi bakalım ona geçelim. Hop. Ve arkadaşlar Kar doksan sekize geçtik. Şimdi başlayalım.
Team match, let's go.
Hı hı. Start match diyor, başladık. Kar doksan sekizimiz elimizde. Nerede bu? Hop. Abi ben bu kadar iyi değilim ki bunda ya. Harbi diyorum ha, ben bunda çok iyi değilim. Ananı yemedi bak. Ben iyi değilim ki bunda ya. Aa yanıma gel. Ne? Yemedi. Niye?
First point for the red team.
Het yemedin mi oğlum sen ya? Bu ne ya? Abi bir de M dört var elinde. Ha, ne? Tamam tamam. Abi şey olmuş onun. İyi. A V M ile aldı lan beni. Tamam. Ee, ne de böyle benim bug'a girdi diyor, ben alamadım diyor Kar doksan sekizi. Tamam o zaman ben bir öldüreyim diyeceğim de abo beni çok iyi alıyor bu. Dur. Ben söylemiştim arkadaşlar Kar doksan sekiz ben çok iyi oynayamıyorum diye.
Kill.
Hadi head vurdum ha. Abi kazanmam lazım ya bunu.
Reloading.
Kar doksan sekiz ben bunu bir bitireyim arkadaşlar. Kar doksan sekizi bayağı bir üstünde çalışacağım. Yani antrenmanını yapacağım bunun. Ana bak bak duvara yiyor. Aa kafaya şey giymiş.
Cover me. Dead.
Aa gitti. Hadi bakalım. Böyle yerler işte. Dur buna geçelim mi?
Reloading.
Ya mesaj geliyor ya. Ananı arkadan geldi ama ya. Ben buradan çıkacak sandım. Dur. iki dört. Hala vaktimiz var. Onu almaya yetecek kadar vaktimiz var.
Oğlum hadi bakalım. Aha yedi ama ölmedi. Bam. Yo ölmüyor. Hadi gitti.
Nice shot.
Tamam.
Cover me.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ping var. Ee, böyle ışınlanmalar falan oluyor arada. Dur bakalım. Nereden çıkacakmış? Bir bakalım. Ha burada burada. Bam. Yemedi. Bam. Ananı. Yemedi yemedi. Dur. Hop. Bu ne ya? Bam. Yemiyor yemiyor. Bam. Ana ayağını yedi. Bir şey bak ya. Abi benden iki puan önde gidiyor şu an. Ana ne oldu? Lan.
No mercy.
Sonunda gitti ya. Of, yakaladım ya piçi. Oğlum hep kaçıyor ha. Dur bakalım nereye gitti bu. Dur silah boş ver ya, buna geçelim.
Reloading.
Silah geçersem ağlar şimdi. Abo kemiğim kaldı. Ana gel lan buraya. Ana değmedi değmedi. Ya kafasına kaskı giymiş.
Cover me.
Lan. Dur. Nerede bu? Ana bak bak bak. Ona geçti. Aa niye yiyemiyor?
Target down.
Sonunda öldü ya.
Reloading.
Buna bak. Tamam.
Cover me.
beş beş arkadaşlar. Yani yenme olasılığımız var şu an. Yenebiliriz. Oradan geliyor, oradan geliyor. Dur. Bak ananı. Oğlum bu ne yapmak istiyor? Ya bak.
Kill.
Yiyor. İlk de yedi ama ölmüyor.
Reloading.
Anlamadım arkadaşlar. Bu ne yapmak istiyor böyle? Bir de şey diyor bana. Ee, şimdi baktım onun telefonunda da e, bende şey silah görünüyor ama şey olmuyor onda. Bende lag'a giriyor böyle, bakma nedir. Gel lan. Hadi bakayım, böyle alırlar işte.
Nice shot.
yedi beş. Nerede bu? Bakalım. Ha burada bam. Yemedi yemedi. Bam. Bam.
Killing spree for the blue team!
Hadi. Güzel yedi ha. Çok iyi yedi kafayı var ya. Kaymayı böyle kullanıp da sıkmayı bayağı seviyorum. Nereden gelecekmiş? Bam. Anan. Şundan da dur. Ne?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abo ölmedi, yine yedi. Yo ölmüyor. Dur buradan çıkacak mı? Dur yok. Buradan da gelmiyor. Aa dur. Buradan gelme olasılığı var. Ama buradaymış. Ana A V M var elimde dur. Tek ok kaldı, tek ok mermi bam ama yeme. Ne? Nasıl duvar arkası sıktın bana? Ya ağzına ettiğimin bug'ı ya. Dur bakalım hop. Yemedi. Buraya geçelim. Bam.
Expired!
Hadi. Tam headshot yedi var ya. Ana burada kaldı.
Cover me!
Yani gördünüz arkadaşlar, bug'a giriyor mu girmiyor mu, yalancı mıyım yalancı değil miyim?
Reloading!
Yani öldü ama orada kaldı da. Ananı bu an kulağımın yanında patladı var ya, bang etti. Pas. Bang. Yemiyor yemiyor dur. Bum. Ananı satayım.
Cover me!
Pas. Hadi bakalım. Abi ben niye böyle yapıyorum?
Reloading!
Hep sıktığımda çat çat ya her ses çıkartmak istiyorum. Anlamadım. Neyse. Dur bu kez çıkartmak istemiyorum ama kendisi otomatik çıkıyor. Dur buradan. Gel bakalım.
No mercy!
Hadi bebeğim yat aşağı. Böyle alırlar işte. Dur bunu da alalım. Bu kaskı sonra bana head atması biraz zor. Dur. Tamam yemiyor. Hadi. Aha bir yerde. Yemedi. Dur. Buradan. Ana iyi. Bam. Ya yemiyor ya. Bu ne ya? Dur burada burada. Ana dur. Ana kayma. Ne? Ne oldu burada? Anlamadım ki ben. Ya bir git ya Allah için. Aha.
Expired!
Hadi bakalım. Çok iyi attım var ya. Tam headshot yedi bir de. Ulan böyle atış yok ha. Hadi bakalım. Ha yine geliyor. Bıçak. Burada duruyor bir de. Dur. Bunun arkasında olma olasılığı var. Aha çıktı çıktı. Ana dur. Hadi. Aa bana sıktı. Ya nasıl sıkıyor? Baksana. Nereye bakıyor anlamadım. Dur. Ama alacağım ben onu. Biz öndeyiz şu an arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Enemy down!
Hadi bakalım. Böyle yerler işte.
Cover me!
Dur bakalım buradan mı?
Reloading!
Dur, bunu da mermisi dolduralım bir de.
Bakalım. Burada. Aha burada. Aa, yemin. Ne? Baksana ben sıktım şimdi üstünden kan çıkıyor ama. Ya böyle bug mı olur ya? Böyle bug mı olur ya? Biraz önce oynadığımız baya güzeldi. Onun videosunu çekebilmişim ya.
Kill.
Ya az önce arkadaşlar baya güzel bir maç oldu da anam yine böyle duruyor ya. Nerede?
Cover me.
Bakalım buralara. Nerede bu? Abi nereye gitti? Ana öldürdü. Ya böyle iş mi olur ama ya. Yapma ya. Gel lan buraya. Neredesin sen? Onun arkasındaydı. Bum. Lan öyle artık. Ayağını ya bak.
The blue team leads with thirty seconds left.
Battery saver diyor.
Nice shot.
Ha sonunda öldü. Sonunda öldü ya.
Reloading.
Hıh, bir de vakit az kaldı. Aa ölmedi. Ne? Bak çok güzel yedi burada ha. Bayağı güzel yemişti. Dur dur. üç, iki, bir. Ana ne oldu lan? Sıkamadım. Neyse kazandık zaten. Uh. Ya arkadaşlar bunu da biz kazandık.
Blue team victory.
Hadi bakalım. Yani ikisinde de biz kazandık arkadaşlar. Bizim gibi oyuncu var mı dünyada? Ya arkadaşlar I D'mi altta bırakacağım. Birlikte oynarız arkadaşlar. Böyle. Yani hadi o zaman arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar. Bay bay.